Değerli misafirler, iş adamlarımızın, yatırımcılarımızın, müteahhitlerimizin ve muhtelif sivil toplum kuruluşlarımızın Afrika'nın dört bir yanına gitmeleri, Afrika'ya açılım politikamızın kuşkusuz en önemli hedeflerinden biridir. Ama bu kadarıyla yetinmiyor, oralarda yerleşmek suretiyle hem kıta hakkındaki bilgi birikimimize katkıda bulunmalarını hem de bulundukları toplumlara ülkemizi, insanımızı ilk elden tanıtmalarını kendilerinden bekliyoruz. Şunu memnuniyetle belirtmek isterim ki Türk milleti için de Afrika artık uzak bir diyarın adı değil, günlük hayatının bir parçası haline gelecek kadar kendini yakın hissettiği bir diyarın adıdır. İşte dün akşam gelişimiz buraya dokuz saat sürdü. dokuz saatte buraya indik. Demek ki artık yakınlaştık. Artık aylarla izah edilen, tanımlanan bir yolculuk değil, saatlerle tanımlanan bir yolculuk. Biz Afrika'ya baktığımızda şimdi dostluğu görüyoruz. Somali örneğinde de olduğu gibi biz Afrika halkının sevinciyle mutlu olduğumuz kadar üzüntüsünü ve kederini de paylaşırız. Bizim için Afrika asla mevsimlik bir iş ortağı değil, ebedi bir dosttur. Başta Güney Afrikalı dostlarımız olmak üzere bu duyguların kıta genelinde karşılıksız olmadığını görmek inanın bizim için bir bahtiyarlık, büyük bir memnuniyet vesilesidir. Şundan lütfen emin olunuz. Afrika'nın sorunları bizim de sorunumuzdur. Kıtanın sorunlarını sadece sahiplenmekle kalmıyor, bu sorunları başta Birleşmiş Milletler ve beraber olduğumuz G yirmi olmak üzere uluslararası platformlarda da yüksek sesle dile getirmeye devam ediyoruz. Birleşmiş Milletler altmış altıncı Genel Kurulu toplantıları vesilesiyle bulunduğumuz New York'ta da bildiğiniz gibi Genel Kurul'a yaptığım hitapta konuşmamın önemli bir kısmını Afrika'ya ayırdım. Açık söylüyorum. Afrika deyince gözünün önünde pırlanta ışıltısı gelenler bugün kıtanın yaşadığı sorunların da en önemli müsebbipleridir.
İşte o yüzden dünya Afrika'ya borçludur diyorum. Nasıl ki sıradan bir insan için dahi borcunu ödemek bir ahlak meselesi ise on yıllar boyunca Afrika'nın kaynaklarını sömürmek suretiyle zenginleşen devletler için de bu bir ahlaki meseledir, öyle olmalıdır. Daha önce de ifade ettim. Lüks içerisinde yaşayan, israf ederek harcayan, sınırsızca tüketenlerin her bir lokmasında Mogadişu'nun, Nairobi'nin, Addis Ababa'nın, topyekün Afrika'nın hakkı vardır. Bir tarafta gözlerinin önünde çocuğunun eriyip gitmesini izlemekten başka çaresi olmayan, hatta hangi çocuğunun öleceğine karar vermek zorunda kalan kadınlar, diğer tarafta Batı dünyasının lüks alışveriş merkezlerinde pırlanta sipariş eden bir kadın. Allah aşkına böyle bir dünya adil bir dünya olabilir mi? Böyle bir dünya yaşanılabilir bir dünya olabilir mi? Böyle bir dünya insanlık adına bu düzen sürdürülebilir bir dünya düzeni olabilir mi? İşte o yüzden bu düzene artık dur demenin vakti gelmiştir. Bu düzene dur denecek yerde işte üzerinde bulunduğumuz bu coğrafyadır, Afrika kıtasıdır. Biz Türkiye olarak Kuzey Afrika ziyaretimizde de Tunus, Mısır, Libya ziyaretinde de Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda da Makedonya ziyaretimizde de bu mesajı verdik. Bundan sonra da nefesimiz yettiği kadar dünyanın bütün platformlarında insanlığın aklına ve vicdanına seslenmeye devam edeceğiz.